Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
İş adamları, futbolcular, tüm bu mağdurların yanına 5 kişi daha eklendi. Gizli fon davası büyümeye devam ediyor. Kamuoyunda yüksek karlı gizli fon adıyla bilinen dolandırıcılık davasında yeni bir gelişme yaşandı. Büyük yankı uyandıran davada 5 mağdur daha ortaya çıktı. Mağdurlar hakkında hazırlanan iddianameler ana dava dosyasıyla birleştirildi. Böylelikle şikayetçilerin sayısı 21'den 26'ya yükseldi. Yeni mağdurlardan ikisinin pazarcı olduğu belirtildi. Diğer 3 kişinin ise pazarcıların yakın dostu olduğu, fona da bu sayede girdikleri öğrenildi. Bu gelişme sonrasında Seçil Erzan için istenilen hapis cezası da arttı. Erzan hakkında talep edilen hapis cezası 275 yıla çıktı.